Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde daha birlikteyiz. Şimdi video dosyası ve müzik dosyası eklemeyi öğreneceğiz. Ee, yukarıda audio kısmından import to seçeneğini se- seçerek slide'a veya background'a ekleyebiliriz. Ben bir tane slide ekleyeyim şimdi örnek olarak. Ee, şöyle yapalım. Belgeler. Şöyle manganın bu müziği var mesela. Direkt import'un audio ve biraz bekliyoruz. <clears throat> Biraz böyle uzun sürüyor. Ee, daha sonra ben bunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bunun altında bir ses dosyası oluştu. Bunu direkt çalıştığımda bu e, şuradan bir sağa tıklayayım. Slide diyeyim. New slide. Buradan diğer slide seçenekler ekleme yerimiz var aynı zamanda. Ee, lock slide, slide kitlememize yarıyor. Obje eklememizi, e, transition, e, bu seçeneklerle e, değişik efektler vermemizi, daha doğrusu efekt demeyeyim de opaklık, zoom falan vesaire şeyler. Copy, çoğaltma ve diğer seçenekler. Ben şimdi bir tane new slide diyorum. Gördüğünüz gibi bunun altında herhangi bir şey oluşmadı. Ben bu proje dosyamı bir çalıştırayım. Bir bakalım nasıl gözüküyor. Gördüğünüz gibi müzik çalıyor slide birde. Slide ikiye geçersem eğer gördüğünüz gibi herhangi bir e, müzik falan vesaire bir şey yok. Aynı şekilde bire tekrar döndüğümde müzik çalıyor. Bunu kapatıyorum şimdi. Buradan buna sağ tıklayarak e, delete diyebiliriz. Pardon. Fazla tıkladım. Ya da şöyle yapalım. Audio e, remove diyelim direkt. Slide diyelim. Yes diyeyim. Bu şekilde silebiliyoruz. Ee, <clears throat> şimdi aynı şekilde e, bunların arkasına tamamını birlikte, yani bir tane müziği bütün slaytlara koyalım. Yine background diyorum. Buradan istediğim herhangi bir müziği seçebiliyorum. Ben yine bu müziği seçeceğim background için. OK diyorum. Import diyorum. OK diyorum. Tekrar tıklıyorum. Save seçeneğine tıklayıp close diyorum. Şimdi çalıştırıyoruz. Project. <clears throat> Gördüğünüz gibi devam ediyor. İkinci slide hiç değişmeden. Burada isterseniz on beş yirmi tane slide olsun. Hiçbir şekilde değişmeyecektir. Kapatıyorum ben bunu. Şimdi, e, bu, bunu aynı şekilde silelim buradan. Remove background. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi çalışmayacaktır. Gördüğünüz gibi yok. Şimdi bir de video ekleme kısmına gelelim. Aynı şekilde videonun aslında pek bir farkı yok. Bir insert video. Ee, event videodan istiyorsanız buradan bilgisayardan yükleyebiliyorsunuz veya, e, bu burada yani proje dosyasının içine yüklüyor. İsterseniz buradan da internet üzerinden adres verebilirsiniz veya şu seçeneği kullanabilirsiniz. Burada da aynı şekilde videoyu bilgisayardan yüklüyor. Ben mesela şuradan Bruno Mars'ın klibini yükleyeyim. OK diyeyim. OK. Biraz büyük geldi büyük bir ihtimal. Hmm. Şuradan bir tane klip bulalım. Şunu deneyelim, olmadı. Büyük bir ihtimal M P dört V olması veya, e, boyutla alakalı bir şey. OK diyorum. Bunu yüklüyor aynı şekilde. Daha sonra yukarı kısımdan, e, Project seçeneğine basarak aynı şekilde çalıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi bu slide eklediğim için video bu slide'da. Burada aynı şekilde açılıyor. İkinci slide'a geçersem gördüğünüz gibi kayboluyor. Bu şekilde genelde artık günümüzde internet sitelerine, e, bu şekilde videoların çalınmasını engellemek için Captivate'de ekliyorlar. Daha sonra, e, yüklüyorlar S V F olarak. Böylelikle in-, Internet Download Manager ve benzeri programlar çalmasını engelliyor. Bu şekilde, e, kullanışlı bir video şeyimiz var. Aynı şekilde buna sağ tıklayarak, e, delete diyerek videomuzu da silebiliriz. Bu dersimizde bu kadar. İyi günler arkadaşlar.